Efendim selamlar sevgiler. Bu videoda sizlerle birlikte Papers, Please adlı oyunu sizlere öneriyorum. Hadi hep birlikte bir oyuna bakalım.
Papers, Please bağımsız oyun geliştiricisi Lucas Pope tarafından geliştirilmiştir. Pope oyunun fikrini 2012 yılında Ludum Dare oyun geliştirme yarışması için oluşturdu ve kısa süre içinde oyunun prototipini de oluşturdu. Prototip büyük bir ilgi gördü ve Lucas Pope oyunu tamamlamaya karar verdi. Oyun 2013 yılında bilgisayar için piyasaya sürüldü. Papers, Please oyuncuların komünist bir ülkenin sınır kontrol noktasında görev alan bir sınır muhafızı olarak rol aldığı bir simülasyon oyunudur. Oyuncular belgeleri inceleyerek doğru veya yanlış kararlar verirler. Oyun görev tabanlı bir yapıya sahiptir ve oyuncular ailelerini geçindirmek için belirli sayıda kişiyi doğru bir şekilde işlemek zorundalar. Ayrıca minimalist piksel sanat tarzı oyunun atmosferini mükemmel bir şekilde yansıtır. Oyunun renk paleti sınırdaki soğuk ve sıkıcı ortamı vurgular. Ses tasarımı da oyunun atmosferlerini derinleştirilir. Sınırdaki rutin sesler, insanların konuşmaları ve belgelerin rahatsız edici ritmi oyunun etkileyici bir deneyim sunmasına katkı sağlar. Papers, Please eleştirmenlerden ve oyunculardan büyük övgü topladı. Oyun benzersiz oynanışı, derin hikayesi ve etkileyici atmosferiyle öne çıktı. Oyuncular oyunun ahlaki ve etik sorunları ele alış şeklini ve kararların gerçek sonuçları üzerindeki etkisini özellikle beğendi. Papers, Please sadece eğlenceli bir oyun deneyimi sunmakla kalmaz, aynı zamanda oyunların potansiyelini ve etkileyici bir hikaye anlatımının gücünü gösterir. Lucas Pope'un yaratıcılığı ve vizyonu sayesinde Papers, Please oyun dünyasında unutulmaz bir yere sahiptir.
Efendim kısaca bence oyun güzel bir oyun. Siz de alıp oynayabilirsiniz. Steam'de baktım 9.99 TL değil dolar, 10 dolar. Yani 10 dolar vermenizi istemem. Steam pahalı. Bunda hepimiz hemfikiriz. Bu yüzden bir bakın, Microsoft Store'a bakın. GOG Games var. Orada daha indirimli olabiliyor. Epic Games'e bir bakın. Ne bileyim başka aklıma gelen platform yok. Yani genel internette bir aratın, bir bakın, belki uyguna KM'de dağıtabilirler. Bu yüzden oralardan almanızı tavsiye ederim. Ama kısaca bence oynayacağınız bir oyun olmalı. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda lütfen farklı bir oyun fikriniz vesaire varsa bunu da belirtin. Hep beraber biz de bilgilenelim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.